Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün We, We Are Warriors ikinci bölümle birlikteyiz. Ee, şimdi e, şimdi bizim yok, biz şey aslında bir şeyler alabiliriz. yüz seksen beş para alalım mı arkadaşlar? Ya almaya gerek yok ya. Ee, arkadaşlar şimdi bu arada yüz seksen beş para da oyunun kartıyla alınıyordu. Yani şurada yukarıda kart gibi bir şey var. Ona kart diyeceğim. Kart değil de aslında. Neyse arkadaşlar, hatırlıyorsunuzdur, böyle şeylerle savaşıyorduk. Kendi kalemizi koruyorduk yani. Ee, şimdi ben biraz şöyle ses kısayım. Çok sesli oluyor. Şöyle basıp durayım. Şu an iyi gidiyoruz gibi sanki ama yenilebiliriz şu an. Top atanlar geldi. Hmm. Yenildik, evet. <laughs> Neyse, yetmiş para toplamışız. Ya yiyecek üretimini yiyecek üretimini arttırdım arkadaşlar. Hmm. Şimdi daha hızlı üretiliyor yani. Onunla aynı hızda gibi bir şey. Hatta daha hızlı galiba. Bir saniyesi falan daha hızlı galiba. Ee, arkadaşlar bu arada bayağıdır video gelmiyor, özür dilerim. Ee, bir tatil yolculuğu falan oldu. Ee, artık daha fazla video gelecek. Ee, tatil oldu çünkü. Daha fazla videoyla sizinle olacağım. Ya arkadaşlar bazı zamanlar çekemeyebiliyorum ama bazı zamanlar çekiyorum. Kaybettik. Ee, takıldın mı? Mücevherler kazanmak için günlük görevleri ve zombi rush zindanlarını tamamlayabilir. Bildir birimlerini hasar ve sağlığını arttırmak için kart çevir. Böylece daha güçlü olurlar. <laughs> Şu an içimden okuyormuş gibi okudum da. Üst sağlığını şey yapalım. Evrim baya fazla para. Hmm, Du, du, du. Neyse. Başlayalım tekrar arkadaşlar. Ve böyle olacak. Şu an bir bir. Arkadaşlar şu an adamların şeyini sayacağım. Onların iki, bizim iki. Ee, <laughs> neden sayıyorum bilmiyorum ama neyse. Saymayayım. <laughs> Şu an bizim üç. Tamam. Şu an kötü gitmiyoruz. Ha, tabi burada biraz um, bize doğru geliyorlar ama burada yapılacak çok bir şey yok. Üstten görevimizi tamamladık ve alalım onu. Ee, şöyle iki tane daha çağırdık. Ee, arkadaşlar ben yorumlara yine ne kadar like gelirse devamını çekeceğimi söylerim. Dinozor geldi zaten, yıkıldık biz. <laughs> Bir vurdu dinozorla. Ee, şimdi ya bunu gösterip durma. Kart alalım arkadaşlar istiyorsanız. Bir kart bir de yükseltme yaparız. Yaygın. Ya bu çıktı ya. O vardı zaten de bize yükseltelim. Bu neymiş? Birimleri saldırı tekniklerini çalışır ve daha fazla hasar verirler. Tamam. Ee, bu şeydi galiba. Evet. Bir de üst sağlığını arttıralım. sekiz oldu. Ee, şimdi savaşmaya devam edelim arkadaşlar. üç. Arkadaşlar bir anda iki üç tane çıkaracağım. Öyle bir plan yaptım. Daha güçlü olurdu bence. Böyle yaptım arkadaşlar. Bir anda üç taneyi çıkarıverdim. Daha dört oldu. Birisi arkadan geliyor. <laughs> Hatta şimdi de bekleyelim. Onlar savaşırken. Şimdi yine üç tane gönderdik. dört oldu şimdi. Ee, şöyle şu an yeniliyor gibiler ama dinozor geliyor şu an. Ama yine iyi gittik bu sefer bence. Ya dinozor tabii fazla güçlü de yani. Dinozora bir şey yapamayız ama deneyeceğiz işte arkadaşlar. Bizim evrim geçirmemiz falan lazım yani. Hmm. Dinozor gitti. Ee, arkadaşlar <laughs> şimdi bir savaş daha yapalım. Yine öyle üçlü falan çıkaracağım. Arkadaşlar çünkü daha fazla para topladık. yüz yüz daha şeyden alabiliyoruz. Şu top atanlardan. Top değil de taş. <laughs> Ben onlara top diyebilirim arkadaşlar. Yani siz takılmayın. Ben onlara top derim büyük ihtimalle. Tamam. Şu an. Şu anlık iyiyiz. Yine biriktireceğim şimdi.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu arada bu bölümün birincisini izlemeyenler gitsin izlesin. Çok eğlenceliydi o bölümde. Ee, kanalımdan izleyebilirsiniz izlemeyenler. Şu an dinozorun oraya yine geldik. Dinozorun bayağı canını azalttık. Ee, ama yani yenileceğimiz belli şu an. Yenileceğiz ama yani yenildik. Oo, şimdi e, şey açabiliriz. Taş atan. Taş atanı açtık. Şimdi taş atan beş tane et istiyormuş. Bence önden şeyleri gönderelim. Hmm, şu işte sopacıları <laughs> sopacı diyeceğim artık. Sopacıları gönderelim. İşte bu. Arkada bir tane şey var. Öyle. Yani İnşallah düzgün yapabilirim. Ya ölecekler galiba. Evet ölecekler. Ama neyse. Aslında şu an iyi oldu. Aa, dinozor geldi. Dinozoru yener miyiz? Yenemeyiz bence. Yendik dinozoru. Ama buradan çevirmemiz imkansız yani. Oradan yapamayım. Yani yapamayız. Öyle bir şey <laughs> olamaz. Yiyecek üretimini arttıralım. Çünkü yani arkadaşlar böyle olmuyor. <laughs> Yiyecek üretimi artması lazım. Şimdi o gelene kadar bekleyeceğim. Bayağı bir olur zaten o. Arkadan da şey çıkarttım bir tane. Top atan işte. Şimdi iyi gidiyoruz diye düşünüyorum. Ee, evet. Arkada bir tane top atanla şu an iyiyiz bence yani. Arkada hep bir tane top atan tutacağım. beş para beklesem mi? Bekledim hadi. üç olsun hadi. Tamam.
Bu sefer dinozoru yenemedik. Yani dinozoru yenmemiz zor. Yok yenemedik ama yani bayağı bir ilerledik yine. yüz para daha topladık. Bu böyle olmayacak. yüz sağlığını geliştirelim. beş yüz yirmi beş paraya dinozor alabiliyoruz. Ama yani biraz mantıksız. <laughs> Niye ben o dinozoru beş yüz yirmi beş beş yüz yirmi beş paraya alıyorum? Arada konuşamıyorum arkadaşlar. Yani. <laughs> Neyse inşallah size sesim geliyordur bayağı. Neyse. Şimdi hmm, şöyle savaşıyoruz. Güzel gidiyor yani. Top atanları çok kullanmayacağım ya. Yavaş atıyor bizi. Neyse şöyle devam edelim. Top atanlar geldi. Dinozor gelecek. Geldi. Şimdi şuradan bir tane daha basalım. Ona kilitlendiler. Bir tane daha basalım. Ona kilitlen, ona ona. Ya kilitlendi dediğim arkadaşlar, kale yerine gönderdiğim adama vuruyorlar. Ee, ya büyük ihtimalle bu bölümde de çok bir şey yapamayacağız. Ama yani. <laughs> Um, bu arada hmm, biraz şöyle güçlendik bence. Hmm. Bu arada bence bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu an gayet iyiyiz. Yani çok iyi değiliz ama yani yenemeyiz ama yani. O dinozoru geçersem acaba ne olur? Bölüm mü biter? Bölüm bence hiç bitmiyor. Yani biz onları yenene kadar bitmeyecek bence bölüm ve yenildik. Ya dalga üçte yenildik. Neyse. Ee, ee, arkadaşlar şöyle devam edelim ama ee, Yani çok bir şey olmuyor şu an. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Etin hızlanmasını mı, üretimin hızlanmasını mı seçelim? Yani parayla alalım. Yoksa kalenin, işte kale dediğimde mağara neyse, kalenin işte canının fazla olması mı? Hmm, dalga ikideyiz. Birazdan dinozor gelecek. Bundan sonra dinozor. Neyse en azından biraz önde tutabiliyoruz. Bu arada onların kalelerinin niye beş yüz canı var hala anlamadım. Bir önceki bölümde anlamamıştım. Hadi. Ah. Yıkıldı arkadaşlar kalemiz. Ee, yine iyi para topladık. Ee, arkadaşlar bu bölümden bu kadar. Ee, diğer bölümde de bayağı bir yani para toplarız. Bu arada bu paraları siz yokken ben biraz daha belki çalışıp alabilirim. Yani inşallah oyun bana bir şeyleri aldırmaz. Aldırırsa da kendi söylerim. Oyun bazen <laughs> kendi aldırabiliyor da bir şeyler. Hmm. Yani bu paraları harcamayacağım şimdi. Diğer bölümde e, dinozor almak için şey yapacağız. Yani ben öyle düşünüyorum. Dinozor alsak bence bayağı güzel olur. Ee, arkadaşlar bu bölümden bu kadar da. Diğer bölüm e, görüşürüz veya diğer videoda. Diğer videoda görüşürüz diyeyim ben. Diğer videoda görüşürüz. Ve bay bay.